Şimdi kara lahanamı şey yaptım, büyüttük, besledik. Şimdi dolma yapacağım. Dolmayı da sizin gözünüzün önünde yapacağım. Bahçeye masamı da kurdum güzel bir şekilde. İşte şimdi oh, çok güzel kara lahana. Kara lahanam çok güzel. Aslında köküyle çıkması lazım da şunun güzelliğine bir bak ya. Maşallah ya. Ay vallahi bayıldım, bayıldım. Ay çok güzel bunlar. Hiç kart falan da değiller. Bayıldım. Çok güzeller, çok. Bunları güzelce şimdi haşlayacağım. Sepetime koydum, haşlayacağım. Şahane. Şahane. Hiç de kartlaşmamış. Bir de bunu. Bir de bunu. Aslında bu şeyiyle çıkması lazım da. Gel bak yakına. Bu aha. Ya insanın kendi beslediği de bir başka oluyor. Bak. Ama şu berekete bak. Hii, bayıldım, bayıldım. Bunu mesela şey geldi, turşuya da basarım. Turşu da olur. Turşu. Biraz daha şöylece ne yapayım. İnsan kesmelere kıyamıyor. Ay şuna bak. Çok güzel ya. Ay nasıl yumuşacık. Bayıldım. Vallahi keserken bile hiç kart falan değil ha. Hiç kart değil, yumuşacık. Bak. Şimdi bunları haşlayacağım. Bu ortasını da kesmiyorum bilhassa şey yapsın diye. Bunlar çok güzeller. Ah, çok güzeller bakın. İşte budur. İşte budur. Bunu kesmeyeceğim. Dursun burada süslü. Bu daha verir. Biraz daha verir. İşte kesim daha da var. Bak. Daha da var bir sürü. Görüyor musun orada? Çiçek gibi açmışlar. Ne yapacağız? Bunları kaynatacağım. Allah'ım. Oh, kaynatacağım. Suyun içine atacağım. Kaynatacağım. Gel. Heh. Oh. Şöylece basıyorum. Basıyorum. Şunu değil. Şurada daha böyle küçüklerinden yapayım. Aha düştü. Hiç kıyamam böyle. Heh. Bunları da böyle şey yapacağım. İşte bastım. Ah, ah düştü. Bahçemden çıkmaz. Ay burama bir şey girdi. Ay kramp. Ay bu kadar.
Kramp girdi. Aa, bir anda kramp girdi. Ha, bak. Gözünüzün önünde. Gel yanaş. Bak nasıl bastı. Gör. Gördün mü? Bak. Yemyeşil. Gözünüzün önünde yaptım. Ay nasıl güzel. Kara lahanalarım. Bakayım, bakın. İşte budur. Budur. Aslında bir şey gibi. Ay şuna bak. Ay çiçek gibi çiçek. Çiçek gibi gördünüz mü? İşte budur. Emine keşke şey getirdi. Soğuk su getirseydik de soğuk suyun içine atalım bunu. Ah. Kaynasın. İşte şimdi böyle böyle bunları kaynatacağım ve de saracağım. Sararken de göreceksiniz. Bak bak şunun şıklığına bak. Şunun güzelliğine bir bak bak. Olay. Şimdi fazla mı geldi? Ben bunu mesela dip frize atabilirim. Çok fazla mı geldi? Veya bunun çorbasını yaparım. Şahane. Karadeniz'de bizim kara lahana. İçinde hazırlayacağım şimdi. Hazırladıktan sonra da sararken de göstereceğim. Canlarım. Bir tanelerim. Ya Safiye Soyman'ın şeyleri bunlar. Yemek tarifi. İşte bak. Bak işte gözünüzün önünde kaynatıyorum. Hah. İşte görün. Bakın. Bakın. İşte budur. Gel bak Beko yaklaştır. Gördünüz mü? Ben bunu şimdi mesela kökü. Ay şu tamamen şifa. Şifa. Kestim. Bununla çorba da olur. Çok güzel olur. Bak böylece atıyorum. Ha. İşte bu. Kim demiş Safiye Soyman yemek yapma. Her şeyi bilirim ben. Bunda sesimde, şarkılarımda, yemeklerimde hiç mütevazi olamayacağım. İşte budur. Bakın attım. Hı. İşte budur. Bak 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 bak. Görüyor musun? Yemyeşil oldu bak. İşte bu. Hah, getir koy Emine şöyle. Suyu da koyalım. Bak gel yaklaştır nasıl kaynıyor rengine bak. Koy dök kızım üstüne. Ha. İşte bu.
Hah, soğuk suya. Ne yaptık bunu? Soğuk suya. Süzgeç getirsene bana bir süzgeç. O naylonu da getir, süzgeç de getir. O naylonu da getir, süzgeç. Hah. Bak. Mutlaka bunun içinde de yıkadım. Yıkadım. Fazla da değil. Hemen sudan çıkartıyorum. Hem yıkanıyor hem de yıkanıyor. İşte haşlandı. Fazla haşlarsam ezilir. Saramayız. Bak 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 bak. Görüyor musun? Bak. Şahane. İşte budur. Aha. Bak soğuk suya attım. Bahçemden çıktı taze taze. Soğuk suya atıyorum. Bunu da atıyorum. Fazla gelirse dip prizime koyacağım. Hı. Şunları bak kesiyorum. Pişince şey gibi olur. Ah, bak kara lahana. Oldu. İşte bu. Sadete gel. Şimdi. Aha bir de bu da var. Ne kadar güzel ya. Bayıldım. Yemyeşil. Heh, bak ne yapıyorum? Bunları çıkarttım. Süzgeç. Bak. Süzgeç. Yıkadım. Oh. Yıkadım bunları güzelce ne. Heh, işte budur. İşte budur. Bunu da katacağım şimdi. Allah Allah. Bodrum'daki evimizde, bahçemizde kara lahanayı da ektik. Şöyle bir minik bir bahçemiz var. Yazın domatesler falan veriliyor. İşte marolundan tut, işte kerevize kadar şurada kereviz. Lahanaya bak, o şey var orada. Karnabaharı bir göster. Ya, yakına al. Evet canım benim, tamamdır. Şimdi de saracağım. Sardıktan sonra da size göstereceğim. Bakın bakın yemyeşil vitamin küpü. Allah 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 Allah. Ocağımı da dışarı koydum. İşte burada stres atıyorum ya. Gazinolar, sahneler, programlar açılana kadar ben buradayım. <laughs> Teşekkür ederim. Şimdi sararken göstereceğim. Hı. Tamam Bekir.